Yapmış olduğumuz hatalardan dolayı Sayın Milletvekilimizden af diliyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hakkını helal etmesini istiyorum.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben başkanıma teşekkür ediyorum. Yani şimdi hepimiz belli olayları yaşadıktan sonra belli olgunluğa ulaştık. Yani bizim bu yaşımızda da böyle bir alınganlık göstermemiz zaten mevzu bahis değil. Ben böyle güzel bir davranışı buna rağmen gösterdiği için Sayın Başbakanıma çok teşekkür ediyorum. Kendisini Allah yolunu açık etsin diyorum. Bahtı açık olsun, yolunu açık olsun. Taceddin Başkan.
Hep birlikte bir
Taceddin Bey.
Serpil Hanım.
Serpil Hanım ilgilenen.
Şimdi efendim, uzun süreden beri Gençlik Kolları İlçe Başkanı'yla yönetim arasında bir sıkıntı olduğu belliydi, aşikardı bu da. Ama biraz önce AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Birkan Şen buzları eritecek bir açıklama yaptı. Sizden özür diledi. Bu konuda sizlerin bir görüşünüzü alabilir miyim acaba?
Şimdi ben başkanım nezaket gösterdi. Yani böyle bir aramızda sıkıntılı bir durum yoktu. Bilmiyorum bu kanaat nasıl oluştu ama başkanım bir erdem gösterdi. Herkesin ortasında böyle bir jest yaptı. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Yoksa Gençlik Teşkilatımız gördüğünüz gibi bütün kadrosuyla, eşleriyle, evli olan kardeşlerimizle, eşleriyle birlikte bugün aramızdaydı. Ben bu birlikteliği sağladığı için Birkan Şen kardeşime, Gençlik Kollarımızın değerli başkanım teşekkür ediyorum.
Peki efendim, son bir soru daha soracağım. İsabeyli Belediye Başkanı Kuvvet Erim'le de aralarının soğuk olduğu bizler tarafından biliniyor. Siz de partinin bir büyüğü olarak, bir abileri olarak bu konuda bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz?
Bana intikal etmiş böyle bir şey yok ama siz nereden kanaat sahibi oldunuz bilmiyorum, böyle bir kanaati
Yok, öyle bir şey yok.
nereden ulaştığınızı bilmiyorum.
Peki.